Kunal'ın büyük babasının arabası yoktu. Mabede giderken otobüse binerdik. Kocaman bir aileydik. Bütün aile bir otobüsü doldururduk. Bizim için taksi otobüs demekti. Yolda pikniğe gider gibi şarkı söyler, yemek yer ve eğlenirdik. Dirak çok mutlu olurdu. Mutluluğu kelimelerle tarif edilemezdi. Neden yangına gider gibi korna çalıyor ki bunlar?
Hayatım, bırak da geçsin. Acelemiz yok zaten.
Tamam geç.
Hava da çok güzel. Bence klimayı kapatalım da camları açalım, olur mu? İçeriye temiz hava girmiş olur.
Güzel fikir. Sen de yap ha?
Bugün hava çok romantik. Arkadaşlar, eğer kalbiniz hızla çarpıp yanınızda olsa da olmasa da size hala uzak olan özel birini özlüyor ve istiyorsa kalbinizi sakın suçlamayın. Kalp kalptir. Ona hiçbir zaman güven olmaz. Sıradaki şarkımız aklında doğru ya da yanlış güzel düşünceler olan insanlara gelsin. Aklımızdan çıkmazlar ama yok olmaya her zaman mahkumdurlar. Size güzel bir gün diliyorum.
Kunal? Büyük anne, anne, Nandi, herkes iyi mi?
Evet kızım, hepimiz iyiyiz.
Tanrı'ya şükür ki çok hızlı gitmiyorduk. Nandini, sen iyi misin?
Hayatım, iyi misin? Yorgun hissediyorsan ben kullanabilirim.
Hayır hayır Molly. Ben ben kullanırım. Kusura bakmayın, bir, bir daha olmaz.
Yok bir şey yavrum. Sonu iyi biten şey iyidir. Herkes iyi. Neden özür diliyorsun ki? Rahat ol. Rahatça kullan arabayı canım, ha? Hı? Bu senin hatan değil canım. Bak hava ne kadar da güzel. Hadi duanı et ve bas gaza. Hadi oğlum.
Neden duygularımı kontrol edemiyorum ki? Halbuki bunun yanlış olduğunu ve yapmamam gerektiğini çok iyi biliyorum. Olmamalı zaten. Siz bana öğüt vermeye başlamadan önce bir şeyi açıklamama lütfen müsaade edin, tamam mı? Kontrollü olacak ve daha az yiyeceğim.
Aman tanrım. O kadar mı katıyım Kunal? Benden korktuğuna göre öyleyim. Canım, bugün tatil. Ne kadar istersen ye.
Hayır efendim. Bırak nefsini kontrol etsin. Bu onun iradesini daha güçlü yapar. <laughs> Aferin oğlum.
Kunal'ın iradesi her zaman güçlüdür. Sadece konu yemekse karşı koyamıyor.
Konu yemek olunca benim iradem de biraz zayıftır işte. Üzülme Kunal. Sonuçta hayata bir kere geliyoruz oğlum. İnsanların karşısına aynı fırsat iki kez çıkmaz. Hadi gidelim.
Molly şuraya bak.
İnanmıyorum. En sevdiğimiz oyundu bu. Hep ben kazanırdım bu oyunu.
Evet olurdun ama aslında hep eksik atlardınız. Ben de herkesi yakalardım.
Her zaman değil Nandini. Hadi bakalım, var mısın? Bakalım yakalayabilecek misin beni?
Olmaz öyle şey. O zamanlar çocuktuk. Şimdi olmaz.
Hadi çocuk olmasak bile hatıralarımızı canlandırabiliriz. Ne diyorsun büyükanne?
Elbette.
Hmm, korkaksın.
Ben korkak değilim. Yürü hadi. Hadi.
Hadi. <laughs> Telefonum burada. Hadi gel.
Kunal, onlar oynarken biz de masa bulalım oğlum.
Altı numarada.
Tamam, altı.
Söyle.
Beş. Vay canına.
Teşekkür ederim.
<laughs> Büyükanne, lor peyniri ister misin?
Evet, biraz ver. O kadar da az değil. Biraz cömert ol.
Daha sonra şekerini ölç kızım, olur mu?
Bakıyorum da bazıları sürekli lokmamı sayıyor.
Aa, büyükanne, internette bizim mabedin resmini gördüm. Gerçekten bayıldım.
Hı hı.
Bu mevsimde çevresindeki bütün güzellikleri görebiliriz.
Oraya gittiğinde ne kadar sakin olduğunu göreceksin. İnanılmaz rahatlatıcı bir yer.
Hmm.
Kunal, neden onu kuru kuru yiyorsun? Biraz mercimek alsana.
Yo yo yo.
Boğulacaksın.
Biraz su iç.
Hayır hayır, iyiyim iyiyim.
Su iç, iyi gelir.
İyiyim iyiyim gerçekten. <clears throat> İyiyim.
Nandini, şu mercimeği sen bana ver en iyisi.
İyiyim tamam.
Kısmetinde ne varsa onu alırsın, değil mi?
Benim kısmetim burada. Mauli. O yanımdayken hep mutluyum ben. Başka bir şey istemem.
Aa, bazen ne şirin şeyler söylüyorsun. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.